Bütün müşrikler, dinsizler Hazreti Muhammed'in canına kastetme niyetiyle onu birinci dereceden hedef belirleyerek savaş meydanına geliyorlar ama ona en ufak bir zarar bile veremiyorlar. O dönemin yakın mesafeden karşılıklı kılıçla savaşılan ortamında Peygamberimize hiç zarar gelmemesi çok büyük mucize değil mi hocam?
Dört taraftan etrafına sarılmış ve çok uzun süre devam ediyor bu durum. Hatta sahabeler diyor peygamberimiz kayıp mı oldu, ne oldu, onu acaba şehit mi ettiler diyorlar. Arayıp bulamıyorlar. Bir de bakıyorlar ki dört taraftan etrafına sarılmış. Peygamberimize var gücüyle sallallahu aleyhi ve sellem onlarla mücadele ediyor. Yani sırf bu mucizedir. 63 yaşına kadar hiçbir şey yapamadılar. Maşallah, elhamdülillah. <laughs> Aslanlar gibi mücadele etti. Çok güzel dinini dünyaya yaydı. Allah ondan sonra o mübarek güzel ruhunu Refik-i Ala'ya dedi. Son sözü biliyorsunuz öyle. Yüce dosta dedi ve Allah'a teslim etti ruhunu maşallah.
Çok şükür.